Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, bakalım Ocak 2025 sizin için hangi enerjilerle devam ediyor sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Öncelikle kanalımıza yeni gelen arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz ve abone olup tüm bildirim zillerini açmalarını rica ediyorum. Alma verme dengesini sağlamak için. Bir de beğeni butonuna tabii tıklamak yine kanala destek için önem arz ediyor sevgili arkadaşlarım. Buna dikkat ederseniz sevinirim. Videoların altına teşekkürler butonu var. Oradan gönlü zengin arkadaşlarım bağış mahiyetinde kanala destek de olabilirler. Şimdiden teşekkürler. Evet sevgili Yay burcu için bakalım bu ay nasıl enerjilerle cebelleşiyor sevgili yaylar ya da nasıl fırsatlar var Yay burcu için. Ocak 2025 Yay burcu için. <clears throat> Evet, bir tane fırladı. Bonus. Para şövalyesi. Güzel. Evet, yavaş bir enerji. Şövalyelerin içinde en yavaş şövalyedir ama adımlarını itinalı bir şekilde atar ve geleceğine doğru sağlam bir şekilde yürür. Dolayısıyla güzel, sağlam ve istikrarlı enerjiler görüyoruz Yay burcu arkadaşlarım. Yani bu ay aslında attığınız her adımın altın değerinde olabileceğini görüyoruz. Bu arada iş yaşamınızda evet yavaş da olsa altyapıyı sağlam zemini, yani zemini sağlam hazırladığınızı, bir yandan yolun da keyfini çıkardığınızı, hani varacağınız hedefe varmadan önce yolun da keyfini çıkarabileceğiniz bir dönemi görüyorum. Parayla ilgili konularda, iş kariyer konularında bazen yavaş bile olsa dediğim gibi istikrarlı ve size ileride getirileri olacak bir yolda ilerlediğinizi görmekteyiz. Burada bir dediğim gibi bir progres var, bir ilerleme var. Yavaş ama emin adımlarla ilerleme var. Aşk yaşamınızda da ikili birliktelik ve sadakat dolu bir ilişki yakalama şansınızı görüyorum. <clears throat> Karşınıza para grubundan, yani toprak grubundan, boğa, başak ya da oğlak burcundan bir genç kadın ya da genç erkek çıkabilir ya da bununla bir muhataplığınız söz konusu olabilir. İş ilişkisi ya da aşk ilişkisi veya işte beraberseniz evet burada bir sadakat dolu bir ilişkide görmekteyim aynı zamanda. Başka bir burçtan da olabilir gerçi ama hani dediğim gibi sadakat enerjisi, istikrar enerjisi var. <coughs> Para şövalyesiyle. Parayla ilgili bir fırsat da gelebilir ayağınıza bu arada. O da geldi şu an mesaj olarak. <coughs> Evet. Bakalım kartlarınız ne diyor ayrıca. Evet, para altılısı. Bu da çok güzel. Yani bolluk bereket dolu bir dönem görüyorum. Alma verme dengesinin kurulabileceği bir dönem görüyorum. Ya aile içinde ya da eş dost ya da iş ortamlarında dostane, sevecen, hoşgörülü, toleranslı ve aynı zamanda anlayış dolu, hoşgörü dolu, iyimserlik dolu enerjiler var burada. Sadece maddi anlamda değil, <clears throat> manevi anlamda da insan ilişkilerinizde karşılıklı, değer dolu, güzel alışverişler içerisinde ya bulunmuşsunuz ya bulunabilirsiniz. Evet, ikili ilişkilerde partnerlerin birbirini sık boğaz etmeyip birbirlerine iyi günde kötü günde destek sağlayabilecekleri bir dönem görüyorum. <coughs> Pardon. <coughs> İş yaşamında ise yine alma verme ve birçok alışverişler görüyorum. Alma verme dengesinin sağlanabileceği dönemler. Evet, eğer alma verme dengenizde bir şaşma olduysa, evet ben ne katıyorum, ne veriyorum, ne alıyorum, hayatınızda bir dikkat edin bakalım. Aynı zamanda böyle bir yerlere bağış yapmak, sokaktaki kedi köpeğe yardım etmek, işte efendim çocuklara ya da bir takım muhtaç olan, sizden daha hani böyle zor durumda olan kişilere, evet, cömertliğinizi göstermek, bağışta bulunmak ya da yardım etmek size evrenden daha da kat kat getirileri olabileceğini söylüyor bu kart. Okay? Dolayısıyla hani yardımlaşmanın, hoşgörünün, iyi niyetin alıp yürüdüğü bir dönemi görüyorum para altılısında inşallah. Bu güzel enerjiler size dediğim gibi <clears throat> hem somut olarak hem soyut olarak hem gönlünüzün ferahlaması hem aynı zamanda parasal durumunuzda da genişlemeler ve güzel alışverişler şeklinde gelebilir. Evet. Kupası. Evet ve aynı zamanda aşk hayatınızda da aşk var mı diyenlere evet aşk göründü arkadaşlar. Yani bu ay için sevgili yaylar, eğer hayatınızda aşk yoksa yepyeni gıcır gıcır bir aşkın ortaya çıkması mümkün olabilir. Hatta böyle karşılıklı dediğim gibi hoşgörü, tolerans, iyi niyet çerçevesinde güzel duyguların, olumlu duyguların olduğu ve aşkın açığa çıktığı bir durum da yaşanabilir gibi gözüktü. <coughs> Hepiniz için aşk olmayabilir, kimileriniz için işle ilgili bir fırsat, bir şans, bir kısmet olabilir bu. Evet, bu bir kısmet kartıdır zira. Yani kısmetlisiniz aslında bu ay sevgili yaylar. Hem para altılısına bakınca hem kupasını görünce şanslı olduğunuzu görüyoruz. Duygularınızın da iyileşeceği bir dönem görüyorum. <clears throat> Belki iyileşmeye başlamış ve bir şifalanma döneminde de olabilirsiniz. Kafanızdaki bazı deli sorulara evet cevap bulabileceğiniz, artık emniyet duygusunun, sevginin gücünün iç dünyanıza doğacağı bir güven duygusunun ortaya çıkacağı bir durum var. <coughs> Sizden önce Akrep Burcu'nun yıllık yorumunu yaptım. Üstüne hemen Yay burcuna geçtim. Bu yüzden boğazım biraz error vermeye başladı. Ah, evet. <clears throat> Kimileriniz için yeni bir aşk demiştim. Kiminiz için ise bir aşkın tekrar yenilenmesi söz konusu olabilir bazı yaylar için. Evet, iş yaşamında yaratıcı bir döneme gireceğinizi görüyorum. Sezgilerinizin çok kuvvetleneceği bir dönemi görüyorum kupasıyla. İçiniz aydınlanabilir. Gerçekten böyle huzur enerjisi, sevgi enerjisi özellikle kalbinizden yayılabilir. Evet, kalp çakranız açılıyor gibi ya da güzelleşiyor diyeyim. Bak güneş doğmuş kupanın üstüne. Evet, kimileriniz gerçekten hoşuna gideceği, samimi ve sevgi dolu bir iş teklifi alabilir. Kimileriniz de aşk yaşamında dediğim gibi bu teklifi alabilir ya da kendisi teklif götürebilir. <clears throat> Evet ve değnek ikilisi. Evet, biraz tabii ikilemlere düşeceğiniz bir durum da görüyorum. Belki birisiyle bir anlaşma, bir sözleşme, belki bir kontrat. Evet, söz konusu olabilir özellikle iş yaşamınızda. <clears throat> Ama biraz hani bir şeyleri fazla evirip çevirebileceğinizi görüyorum değnek ikilisiyle. Yani öyle mi olsa, böyle mi olsa deyip ikilemler içinde kalıp o yol mu, bu yol mu, şu iş mi, bu iş mi, şu kişi mi, bu kişi mi? Hani hem iş hem özel hayatınızda okey. Yani böyle biraz fazla hani bir durum incelemesi yaptığınız için atı alan Üsküdar'ı geçerken siz böyle biraz karşıdan bakabilirsiniz gibi görünüyor bu ikilem enerjileriyle. Bu yüzden buna dikkat edin sevgili yay arkadaşlarım. Yani <coughs> sadece fikirler fikir olarak kalabilir. Sadece, sadece teoride kalmasın fikirler. Yani bu kart sizi aksiyona ve kararlılığa davet ediyor. Okey?
Evet. Ama siz diretiyorsunuz ve siz inatlaşıyorsunuz adeta enerjilerle bir yerde. Evet, kılıç ikilisi, al iki tane ikili kart çıktı. İkisi de birbirinden ne desem yani şimdi. Evet, ikisi de kararsızlığı ve ikilemleri anlatıyor. Yani şurada kılıç ikilisiyle artık mesele blokaja giriyor sevgili yaylar. Çok güzel iki enerjiyle başladık ama maalesef son iki kart ya elinizdekilerin değerini mi bilmiyorsunuz acaba diye sorasım geldi. Evet, ya da bir aşkın değerini mi bilmiyorsunuz acaba diyesim geldi. Bilmiyorum ama burada hani iki tane ikili kart, ikisi de ikilem ve kararsızlıkları anlataraktan artık en son bir blokaja girme meselesi olunca tabii hani değerini bilmezseniz evet o blokaja da girilebilir gibi gözüküyor. <laughs> Ya da bazı yay arkadaşlarım belki güzel şeyler yaşadı şu vakte kadar. Alma verme, işte alışverişler, parayla ilgili güzel, bereketli bir dönem yaşamış olabilirler. Belki aşk konusunda da yüzleri gülmüş olabilir. Kiminizin gülmemiş de olabilir ama diyorum ki gülmesi için bir şans var burada kupasıyla. Belki siz kendi inançlarınızla ya da kendi inatçılığınız sebebiyle belki de hani geçmişe dayalı sebepler sizi bu inatçı konuma düşürüyor olabilir. <clears throat> Bu sebeple hani ikilemler sizi tembelleştiriyor ve miskin enerjilere sokuyor olabilir. Bu sefer bir şeyler fikirde, teoride kalınca tam anlamıyla candan bir şekilde belli bir ilişkiye kendinizi veremiyor, katılımcı olamıyor olabilirsiniz. Bu iş yaşamı için de geçerli. İşte bütün bunlar ne yapıyor? Bir süre sonra blokaja sokuyor. Yani bir ilerleme olmuyor. Anlatabildim mi? İlerleme olmayınca da bir şey olmuyor yani. Peki kılıç ikilisine ve değnek ikilisine ve kılıç ikilisine birer kart çekelim. Niye böyle atalete giriyorsunuz acaba diye sorayım değnek ikilisi için. Ay. Evet. Değnek altılısı çok güzel. Aslında bu bir zafer kartıdır. Şöyle mi acaba? Bazılarınız bir şeyleri başarmak istiyor da <clears throat> ikilemleri sebebiyle mi başaramıyor? Başarma kabiliyetiniz var. Başarabilirsiniz ama belki de oradan buradan şuradan buradan sizi distract yapan, yani dikkatinizi dağıtan kişi ya da enerjiler olabilir.
Evet, bu yüzden de ikilemler içine girince ve hep böyle bir fikir teatrisi içinde kalınca, aksiyona geçmeyince bu başarının önü engelleniyor olabilir. Ama yine de hala başarma şansınız var. Yani sizi bir zafer bekliyor aslında, okey? Yeter ki bak bu kart sizi kararlılığa ve ne istediğinizi bilmeye çağırıyor. Evet, ne istediğini bilirsen o vakit enerjiler hareketlenmeye başlayacak. O atalet geçecek. Evet ve değnek altılısıyla ne oluyor? O zaferi yakalama şansınız yükseliyor. Siz ne yapınca? Kararınızı verince belli konularda. Evet, atıl ve tembel ve miskin bir enerjiye düşmeyi reddedince. Evet, kılıç ikilisi burada da tabii hani böyle dengede durmaya çalıştığınız ve <clears throat> duygu <laughs> ve sezgilerinizi arka plana attığınız işte sebep bu herhalde. Yani hani duygu ve sezgileri arkaya atıp sadece mantık çerçevesinde bir şeyleri döndüren yaylar var herhalde. İşte sadece kuru mantık yetmiyor. Yani sadece böyle eril enerjiyi çalıştırıyormuş gibi bir pozisyon var galiba. Onun için işte iç dünyanız, bilinçaltınız, sezgileriniz ne diyor, hisleriniz ne diyor, belli konularda bunlara dikkat etmeniz lazım. Evet, kimileriniz iş yaşamında bir kararsızlık geçiriyor olabilir. Belki bir blokaja düşmüş olabilir. Dediğim dedik çaldığım düdük diyor olabilir. Evet, yani kendinize has kurallarınız olabilir ve her şey bir öyle olmazsa böyle olur, böyle olmazsa böyle falan gibi bir mantığa oturtmaya çalışıyor olabilirsiniz ama bu da sizi bir blokaja sokuyor gibi işte. Çünkü bir şey eksik. Ne eksik? Duygu eksik ya da sezgiler eksik. <clears throat> Bunları da birleştirmeniz gerekiyor mantık çerçevesinde. Evet, biri olmadan biri olmuyor yani. Onun için işte bu kart da sizi kararlılığa çağırıyor sevgili yay arkadaşlarım. Özellikle sezgilerinize ehemmiyet vermeniz gerektiğini söylüyor. Peki ilişkilerde nasıl? İlişkilerde de tabii derin bir şüphe ya da yine kararsızlıkları gösterebilir. <clears throat> O yüzden hani özel ilişkilerde de ilişkinizin çıkmaza girmesi de kaçınılmaz oluyor bu şekilde. Buna da bir kart çekelim. Evet, bu bir blokaj oluyor çünkü. Hani çünkü hareketsizlik ve yerinden kıpırdayamama gibi bir durum var. Neden? Zihninizle yapıyorsunuz bunu. Ya da şüpheleriniz ya da kararsızlıklarınızla yapıyorsunuz. İşte orada ne istediğini bilip artık hani o minvalde hareket etmek gerekiyor. Evet, bak hareket etmek gerekiyor dedim. Kupa sekizlisi geldi buna da. Yani diyor ki mıhlanıp kaldığın bir mevzu varsa, takılıp kaldığın bir toksik ilişki varsa veya takılıp kaldığın bir mevzu ya da bir iş ortamı varsa <clears throat> artık kararlı olmalısın. Öyle mi böyle mi şöyle olmalı böyle olmalı melimalılar arasında gezmemelisin.
Evet, artık hani bir şeyler seni tatmin etmiyorsa daha fazla, belki de o mekanı ya da o diyarı ya da o kişiyi ya da o ilişkiyi terk etmelisin. Belki de bu kendi alışkanlıklarınız olabilir. Bir takım böyle rutin haline gelmiş ve artık hani bir blokaj haline dönüşmüş. Belki de bu alışkanlıkları terk etmelisin diyor. Kupa sekizlisi. Evet, zaten siz hani sanırım giderek bunun farkına varacaksınız ki başarınız da orada ortaya çıkacak zaten. Evet, özellikle duygusal alanınızda <clears throat> size doyuramamış ve eksik kalmış bir şeyler var gibi. İşte artık kendi yolunuza gitmeyi tercih edeceğiniz bir dönem geliyor. Bu da anlamlı bir yol olacak sizin için. Hem ruhsal bir yolculuk hem somut olarak bir yolculuk, belki bir taşınma, artık rotanızı başka bir yere çevirme ve sırtınızı önceden değer verdiğiniz birine, bir şeye ya da bir mekana sırtınızı dönme mevzusu söz konusu kupa sekizlisiyle. Okey? Çünkü hani <clears throat> o rutin içinde ya da orada kalmaya devam ederseniz sevgili yay arkadaşlarım, evet bu blokaj içinde debelenip durduğunuzu görüyoruz. Burada kupa sekizlisiyle ben söylemiyorum. Burada zaten diyor ki sen diyor o kararı verecek gibi görünüyorsun. <clears throat> Evet, duygularını doyuran veya uzun süre belki birlikte olduğun birisi ya da uzun süre üzerinde oyalandığın mevzular, her neyse o, artık bir şey eksik ve sen o eksiğin herhalde farkına varacaksın ki tamam diyeceksin ve yolların kesiştiği noktada bay bay diyeceksin bir şeylere ve artık önüne bakacaksın. Ve sezgilerin sana yol gösterecek o vakitten sonra sevgili yay arkadaşlarım. Evet, söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Genel olarak bir bakış attık bu aya ve bundan sonra yıllık yorumunuza da bakabilirsiniz sevgili yay arkadaşlarım. Evet, alma verme dengesini sağlayalım. Lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açalım. Beğeni butonuna tıklamayı unutmayalım. Gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonundan bağış mahiyetinde kanalımıza destek olabilirler. Teşekkürler. Evet, sizlere de sağlıklı, bereketli, güzel bir ay diliyorum sevgili yay arkadaşlarım. Bay bay.